Hepinize merhabalar, bugün sizlerle birlikte Brawl Stars oynuyoruz. Evet, yanlış duymadınız. Evet. Şimdi direkt bir etkinliklere bakalım. Mücadele falan var işte, basket var. Öyle de iyi değil aslında. Oyun çok kasıyor. Bakalım ne oluyor. Oo, iyi iyi. Vallahi iyi. Mücadele. 4 yenilgi hakkı. İyi. İyi, bir şey demeyeceğim. Direkt oyuna geçiyorum. <coughs> Biraz öksürüyorum yani. Hadi bakayım. Ne gelecek önümüze? Göremedim. Bize Lily ve Shelly geldi. Bizde Nita var. Aha. Jessie var onlarda. Hiç düşünmedim Jessie'yi. Oğlum ben Edgar'a anca ateş edebiliyorum. O da yakın dövüşçü. Oğlum oğlum gelme gelme işte ya. Biz de bir şey yapamıyoruz ki ya. Gel oğlum. Abi yok. Biz hemen yenildik ya. Ben doğru düzgün karakter seçemedim ki. Bir falan seçeyim. Bir seçeyim. Oğlum bir de çeviriyormuşum. Vay, acayip oluyor. Gel bakayım sen. Oo, wow, wow, hiper şarj geldi. Oğlum. Ya adam akıllı oynasanıza. Vallahi ya. Adam akıllı oynamıyorlar, geliyorlar burada artistlik taslıyorlar ya. Gelin gelin hadi. Shelly'yi de öldür, maç bitsin. Vallahi maç bitsin, öyle istiyorum. Aksesuarımı da hiç kullanmadım. Ne işe yarıyor ki? Abi ben anlamadım. Abi ben anlamadım. Şimdi yenildik. Biliyordum yenileceğimizi. Edgar alayım daha iyi. Ya da bir alayım. Bir alayım mı ki? Alayım ya bir. Bizde Piper yok. Bir var. Bizim de B'miz var ulan.
Yani bitirmeye çalışacağız. Şimdi ben bunu bu etkinlik için çekiyorum. Evet.
Be cool.
Haydi bakayım, bismillah. Bizde de Mandy var, 8 bit var. Çok iyiyiz. Onlarda da Nani var, Belle var, Buz var. Çok tehlikeli.
Mind your own beeswax.
Vallahi çok tehlikeli. Bu biraz tehlikeli değil ya. Vallahi tehlikeli değil. Buz ama gelme işte, süper saldırısı olduğu zaman bizi yok ediyor ya. Vallahi gelin lan. Gel yiyorsa hadi. Anca uzaktan ateş et. Gelin lan yiyorsa yanıma. Ha? Ya keşke yakın dövüşçü olsaydı. Tek,
Of the ecosystem.
tek onlarda buz var yakın dövüşçü. Hadi bakayım. Süper saldırım var lan. Ya Nani de öldü. Hadi 5. Aha Belle hiper şarjı kullandı. Daha Belle'ye hiper şarj gelir gelmez. Evet. Maç bitti. Kazandık. Eğlenceliydi bence. Evet. Bakalım ne çıkacak. 2 tane star hediyesi. Ender bundan tabi günlük star hediyeleri. Evet, alıyoruz. Alıyoruz. Bakıyoruz. Gelmiyor. Evet, gelmedi. Nereye girdiysek. Bir Şükrü'yü çağırak bakayım. Eymen ve Şükrü. Gelin bakayım ikiniz. Gelin hadi oğlum ya. 2 saat bekleyeceğiz herhalde. Aa, gelmişler. Geldiler. Ana, dolandırıldık la. Ya, geldiler.
Be cool.
Ama biz savaşa girdik. Neyse. Öbür maç oynarız onlarla. Bu kim lan? Piper. Gel gel. Edgar mısın lan sen? Oh, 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 oh. Hey, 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 hey man. Onlarda Piper var, bizde de B var lan. Hayırdır? Oh, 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 oh. Help, help. Dynamike kızdı. Gelin lan. Yakın dövüşçü var mı aranızda? Piper var ama. Oğlum Piper nasıl?
Oğlum Piper'ı neden getirdiniz?
The ecosystem.
İkiyiz daha.
Be cool.
Abi kaybettik ya. Vallahi kaybettik ya. Bizim bir takıma ihtiyacımız var ya.
Let's see what's buzzing.
Oha! Berabere kaldık. Oğlum kim yaptı lan Dynamike? Helal lan ona. Oğlum beraber. Ya abi 11'iz yeni de. Yeniyor. Kim hiper açtı lan? Edgar galiba. Dynamike da açmış olabilir. Kaç kaç kaç. Oğlum sen kaçsana. Sen benim tarafa kaçsana. Allah Allah Allah. Oğlum ya. Ya bırakacağım vallahi ya. Bırakacağım abi. Brawl Stars'ı bırakacağım vallahi ya. Bir vallahi Minecraft'a başlayacağım ya. Brawl Stars'ı bırakıp Minecraft'a başlayacağım ya. Şükrü gel. Gelin. Gelin. Gelin hadi. Gelin sizlerle bir el atak ya. Vallahi ya. Abi olmuyor böyle ya. Adamlar ne yapıyor ya? Ne yaptığı belli değil ki ya. Gelin hadi ya. 7 dakika oldu bu son maç ya. Gel hadi gel. Allah Allah. Daha birinci aşamadayız. 2 yenilgi ya. Böyle giderse ne yapacağız? Bizim aksesuar da şey yapmamız lazım. Bal şerbeti lazım değil. Bunu seçek. Bu ne oğlum? Allah Allah. Ver bize bir şey. Ne? Kalkan. Evet. Can lazım bize. Bakalım. Kalkan bize çok lazım. Ya git Allah aşkına git vallahi ya. Gelmiş burada. Gel oğlum gel. Sana telefon alacağım. Hem de akıllı. Hadi hadi gel. Ya abicim. Bir bitmedi ben. Ya ne o seçeyim ya. Vallahi ya. Abi yeter ya. Vallahi ya. Kandıracağım bunları. Git bakayım oraya. Abi öldük. Abi hemen öldük.
5-0 yeniyorlar.
Don't make me get Nita.
Vallahi Leon hiç iyi olmadı. Keşke Piper olsaydı. Ama bizde de Piper var. İyi, berabereyiz. Aha. Kaçız? 6. Onlar 10. Vallahi onlar artık yeniyor. Kaç kaç kaç. Bizde tek Piper var. O da tek gururumuz ya. Hayırdır lan? Bodyguard mı tuttun? Oğlum. Vallahi sinir bozuyor ya. Bu oyun var ya, bir de kasıyor. Kaç olduk? 11. Onlar hala bir farkla yeniyor ya. Abi bir farkla yense çıldırırım bak. Vallahi abi ben Minecraft'ta başlayacağım ya. Brawl Stars olmuyor. Brawl Stars gerçekten güzel oyun ama içi dışı tamamen noob dolu. Evet. Abi bırak bırak. Oynama ya. Oynama ya. Çık çık ya. Evet arkadaşlar, video bu kadardı. Umarım beğenmişsinizdir. Yorum atmayı, abone olmayı, like atmayı unutmayın. Bay bay.